Dima adamın kralı ya. Vallahi Dima ile. Dima aslında şöyle söyleyeyim. Geldiğimiz ikinci günü falan çok kötü rahatsızlandım. Hala da biraz kötüyüm de zaten. Hafif iyileşebildim. İşte burada bir tane Dunganların camisi var. Dungan Cami diye bir cami var. Oraya gitmiştik beraber. Video yarım kaldı. Sonra çok kötü hastalandım falan derken işte 4 günden beri, bugün 4. gece olacak. 4 günden beri Dima bizi misafir etti sağ olsun. Gerçekten harika bir insan. Yani anlatamam size. Şimdi buranın geleneksel bir yemeği var. Dima ile onu yapacağız. Buradaki Dunganların camisine falan gitmiştik. İşte dediğim gibi onlar yarım kaldı. O videoların hepsini sildim. Dima ile böyle bir şey kalsın, hatıramız kalsın istedim böyle. Okuyunca okuyunca pek fazla benim kafam almıyor abi. Böyle gittiğim yerde yaşadığım şeyler beni tecrübe ettiğim zaman bir şeyleri oradayken öğrendiğimde kafama daha iyi kazanıyor böyle. Hem de böyle oldu mu daha çok seviyorum. Böyle bizzat insanlardan bir şeyler kapmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Burada hemen şu karşıda da böyle Dungan Cami var. Şimdi öyle hasta halimle çat pat biraz size bilgilendireceğim. Katedral falan var burada işte. Şimdi gideceğiz oralara. Buralarda gezeceğiz. Elimden geldiğince böyle size göstereceğim. Yani ben insanların bana bir şeyler katmasını, bir şeyler paylaşmasını daha çok seviyorum. Mesela ben bazen yanlış yapıyorum, yanlış bilgi veriyorum yani. Bir anda o heyecandan kapılıyorum, şeye kapılıyorum. Yorumlarda düzeltiyorlar, doğruyu gösteriyorlar. Bir şeyler katıyoruz birbirimize. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Dungan Camisi tam karşıda. Oraya en son gideceğiz. İlk burada bir tane katedral var, Rus katedrali. O tarafa gideceğiz. Bir oraya bakacağız. Ondan sonra geri dönerken buradaki Dunganların camisini ziyaret edeceğiz tekrardan. Orayı da anlatacağım size. Şu I love you karakol yazan yer buranın meydanı. Arkasında bir park var. Burası da geniş bir caddesi. Bakın şu sol taraftaki teyzemizle bahsettiğim Dungan Müslümanlarından çok farklı bir başörtüsü görmemiştim. Hayatımda ilk kez burada şahit oldum. Teyzeler de böyle kavun gibi bir şey takıyorlar böyle. Çok farklı gerçekten. Karakolun yaklaşık 85 bin nüfusu var. Bu nüfusun %20'si Dungan Müslümanlarından oluşuyor. Yaklaşık zaten Kırgızistan'da 38 bin tane Dunganlı Müslümanın yaşadığı söyleniyor. Ve Kazakistan'da bir hayli fazlaymış. Bu toprakların çoğuna yayılmış. Daha Ukrayna'ya kadar gitmişler.
Abi.
Abi. <laughs> Ya abi yazıyor, onu söylüyor bana. Kral ya. Ne diyordum? Aynen bu Dunganlı Müslümanlar buralara çok yayılmış. Daha Tacikistan'dan Ukrayna'ya kadar gitmişler ama en çok burada Kırgızistan'da nüfusu çok fazla var. Derken aha da böyle bir restoranta geldik.
Овсянку есть?
So, would you like to eat ashlanfu?
Açlam
Ashlanfu, the soğuk çorba,
Hı. Soğuk çorba, ekşi çorba.
Ekşi çorba, aynen.
Ekşi ve soğuk çorbaymış. It's okay.
I have local, yeah.
Yeah, it's okay.
Можно, пожалуйста, два ашлянфу? А горячий суп у вас есть какой-нибудь?
У нас есть шорпо, лагман.
Ага, шорпо, лагман.
Yeah.
Демир?
Bilmiyor.
Okay, so ашлянфу first, because it's a local.
Hı hı. Hı hı. Okay.
Здравствуйте.
Два ашлянфу, здравствуйте.
Ага, успели?
Да, два ашлянфу, пожалуйста, и один...
Здравствуйте. Ага.
У вас есть чорба и лагман, да?
Лагман и шорпо есть.
Шорпо. Давайте шорпо. Один шорпо и два ашлянфу.
Шорпо. Два шлемфа. Все, sit down, please.
Okay, thank you. Bu şu ne onu anlamadım acaba. Bu ne yazıyor ki? Bu ne abla?
Крахмал. Крахмал.
Kahmal.
Кукуруза. Кукуруза жүгері.
Ciğer.
Жүгері.
Ha, ciğeri.
Hayvan.
Hayvan ciğeri. Koyunun mu?
Жоқ. Жүгері, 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 жүгері.
Sığırın.
Сейчас я тебе объясню.
Ciğer değil ya, yağ o.
Кукуруза.
Ha?
Кукуруза.
Kukuruza.
Кукуруза продает же кукуруза вон.
Yeah.
50 сом.
Кукурузная
Крахмал.
Mısır nişantası. Ha, nişasta.
Nişastası.
Мында, мына кукуруза.
Ha, teşekkürler abla, sağ ol.
Да, мына, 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 кукуруза вот.
Ha. Ha.
Türkiye'den geldim. Bizdeki. Atatürk.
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 Aha.
Kırgız, Uygur, Özbek, Türkский языки. Atatürk.
Hı hı.
Hı hı.
Sen Kırgız mısın?
Özbek. Özbek.
Sen Özbek misin abla?
Özbek.
Ha.
Abla, сестра.
Sister, sister, abla, abla.
<laughs> Abla. Özbekçe apa.
Apa. Ha.
Aha.
Kırgızca Ece.
Kırgızca eje.
Kırgızca Ece ha.
Ana, mama.
Ana, mama.
Özbekçe ana, oye.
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 Ha, böyle farklı bir şey.
Açık salayma, açık.
Açık, acı.
Acı.
Olur biraz. Biraz.
Mına açık, acı. Buna видишь рядом?
<laughs>
<laughs> Biraz, а?
Evet, biraz yeter.
Ага.
Yeter.
Ты занесла шурпу?
Да.
Где она? Ага, все.
Şöyle tavuklu böyle yeşil soğan.
Tavuknuku, tavuknuku.
Hafif acı.
Acı, на, уксус.
Bu da elma.
Alma. Elma.
Ha, elma ekşisi.
Яблочная.
Hmm.
Bu Özbek yemeği mi?
Bu Özbek yemeği mi abla?
Yok, karakol, karakol, karakolda.
Karakol buraya özgü.
Karakolda törüldü.
Hmm.
Aha,
Hmm.
Hmm.
gelin. И один шорпо, да?
Teşekkürler abla.
Да.
Böyle bir şey. Bakalım nasıl, lezzetli mi? Kanka teşekkür ederim.
О, rica ederim. Bak.
Pişi. Pişinin içine böyle koymuşlar patatesi.
Kartoşka. Kartoşka Türkiye qancha qanday kartoşka?
Türkçe
Kartoşka
Kartoşka.
Ne?
nasıl diyeceğim ki?
Ne?
Yangi yer. O'zbekcha yangi yer.
Yenge.
Türkiye'nin bazı şehirler Erzurum, Ağrı, bazı city is kartoşka, is Batı İstanbul, is İzmir no kartoşka.
Türkiye'de? Ha.
только на севере они говорят картошка.
А, понятно. Понятно.
Allah biz patates deriz. <laughs>
Mesela çiçekler patates diyor. Biz Erzurum'da, bizimkiler Ağrı'da, bildiğim kadarıyla Kars'ta, yani birçok şehrinde kartoşka deriz. Kartol deriz daha doğrusu. Yani he kartol, he kartoşka aynı kapıya çıkıyor.
Ha, bunu şeye
And how do you call this one in Turkey? The whole?
Bir şey değil mi?
Is pişi.
Pişi. Ah, pişi. Okay. In Russia, пирожок.
Pirajok.
Pirajok.
Pişi, pirajok.
Пиши, пирожок.
Ya vallahi.
Bu yumurta mı? Ek.
Bu arada
Egg, yeah, yumurta aynı.
çok güzel. Ben içindeki et sanmıştım ama yumurtaymış. Bir hayli lezzetli. It's delicious.
Hı.
It's very nice. Böyle içinde dediğim gibi yeşil soğan da var. Bir hayli güzel. Kankam da böyle patatesli, etli bir sup söylemiş.
At this the sheep.
Sheep ha?
Mm,
Aa, nice.
Koyun.
Nice.
Men bir so'm sizga qarz.
Tamam mı? Sorun değil.
Sorun yok, sorun yok abi. Ne kadar tuttu?
390.
390.
Bir şey
Rahmat, rahmat, rahmat.
Спасибо большое.
Aş bo'lsin. Aş
Aşk olsun. Öyle yedik. Gidiyoruz şimdi. Katedrale gideriz büyük bir ihtimal. Buranın diğer tarafında da böyle gümüş, altın, maltın böyle kolye, ıvır zıvır falan satıyorlarmış.
Konteynerde sat.
Burası şey kuyumcu gibi düşünün. Aynı burası kuyumcu işte. Bayağı da böyle ihtişamlı ha, böyle şey değil. Böyle çok basit yapmamışlar, böyle çok özene bözene yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Bu arada buradaki bütün dükkanlar böyle konteynerden yapmışlar ucuz olsun diye. Hepsi böyle konteyner. Yan tarafta bir tane de pazar var mesela. O da full konteyner. Orada da ıvır zıvır sebze meyve satıyorlar. İlk kez biri pasaport sordu la bana.
Да.
Vallahi.
Вот, но он увидел, У него
<laughs> Türk pasaportunu görünce geri verdi böyle, özür diledi ufak bir. Selamlaştık, tokalaştık, gitti. Bir tuhaf hissettim. Aniden pasaport deyince ne oluyor dedim, bir suçum işledik. Buradaki caddeler hep birbirine benziyor. Burası da böyle bir meydan, meşhur meydanı. Bu havada bile maşallah ablalarımız dondurma yiyor. Ben hastalıktan ölüyorum. Davul gibiyim. Dağlarda kar var. Burada insanlar dondurma yiyor. Bir de buradaki insanlarda fark ettiyseniz bilmiyorum ama çekemem tabii, insanların tutup da dişini çekemem. O ablanın da mesela hep dişleri altın. Neden? Çünkü burası çok soğuk olduğundan dolayı insanların genç yaşta dişleri çürüyor. Burada ortalamaya nazaran insanların dişleri daha çabuk çürüdüğünden dolayı insanlar dişlerine altın taktırıyor. Hep dişleri altın.
Ben buna inandım.
Çok genç yaşta.
Ben de geldiğimden beri dişlerim sızlıyor. Ben
Ya benim sızlamıyor dişlerim falan ama valla binaların hepsi böyle ya tahtada, hep aynı yani.
Sadece şey var.
Hiç öyle betondan betondan adam akıllı böyle bir bina göremezsiniz. Şu etrafa bakın. Şu görmüş olduğunuz koskoca böyle bina bile, onu bile şeyden, demirden yapmışlar. Yollar zaten sadece böyle asfaltlar var. Şehir merkezinde asfaltlar var, böyle yolları güzel. İşte kaldırımları güzel. Hemen bir arka sokağa geçelim mesela. Yollar berbat. Ne yol var, ne asfalt var, ne çakıl var. Yani delik deşik her yer. Zaten Türk devletleri arasında Kırgızistan bir hayli geride kalmış bir ülke. Buranın böyle Sovyet'ten kalma bizim Hacı Muratlar var ya. Böyle Hacı Muratları var. Burada meşhur jipler, hep jip biliyor insanlar. Yollar bir hayli kötü olduğundan dolayı, bir de burası bayağı bir yüksek. İnsanlar genelde jip kullanıyor. Buraya ağacın üstüne böyle bir şey yapmışlar, bırak gitmişler. <laughs> Baksana ne kadar tatlı. Bahsettiğim kiliseye de geldik. Neymiş burası? Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bir şeylerle kapatmışlar ama. Ne bu? Su var içinde. Ha, burada şey yapıyorlar. Vaftiz ediyorlar burada insanları. Doğduklarında çocukları vaftiz ettikleri, suya bastıkları yer.
Katedrali ilk olarak 1872'de taştan yapmışlar. 1890 yılında şehirde çok büyük bir deprem olmuş ve katedral komple yıkılmış. Yıkıldıktan sonra yerine bu sefer de ahşaptan bir katedral yapalım demişler ve yaklaşık 6 yıl sürmüş bu katedrali yapmaları. 1895 yılında da hizmete açılmış. 1916 yılında Ruslara karşı bir ayaklanma olmuş Karakol şehrinde ve buradaki rahipleri öldürmüşler canice. Komünist 1917 yılındaki devrim sonrasında burayı okul, spor salonu olarak ve yüksek öğrenim kurulu olarak bir süre kullanmışlar. Hatta eğitim merkezi olarak bile kullanmışlar burayı. Öyle diyeyim. Devlet dine müdahale etmeyi bırakınca 1947 yılında bina tekrar kilise olarak kullanmaya başlamış. Sadece Kırgızistan'ın değil, tüm Orta Asya'nın en güzel kilisesi olarak kabul etmişler burayı.
Vay vay vay. Şurası alt tunnel mı ne o? Dur biraz sonra bakacağız oraya da. Burada papazların tütsü yakıp da insanlara böyle vurduğu aletlerden var. Bu kapı kilitli değil. Ben bunu açıp buraya girer miyim? Giremem. Kilitli. Aynen öyle. İçeride ne var böyle? Oturaklar, oturaklar. Ivır zıvır. Bu tarafta ne var? Böyle kapalı bir kapı. Şöyle inelim aşağıya. Burada ne varmış lan? Hadi gidelim şuna bakalım. Neymiş o? Tunnel mı ne bu ya? Wow. Vallahi böyle bir tünel. Su kuyusu mu artık ne kuyusuysa. Korktunuz değil mi bir şey çıkacak diye. Burada da şöyle bir büyük bir kapısı var. Kilisenin bahçesini güzel kullanıyorlar ha. Patates matates ekmişler. Şöyle sebze meyve ekmişler buralara. Ağaçlar, ceviz ağaçları ıvır zıvır var. Buralarda hasat da etmişler. Şurada gübre var. Nasıl, beğendiniz mi katedrali? Kilisem kilisem güzel kilisem. Elma yemezsen döverler. Abi baksana. Kilisemin elmalarına kırmızı kırmızı. Günaha girmeyek mi ha? Yemezsem ölürüm. Hele bedava görürsem hiç dayanamam. Nerede o? Hop, şurada bir tane günaha girelim. Şimdi ben bunu güzel bir yıkayayım da. Kırmızı elmayı çaldım. Şimdi göbeğe indireceğim. Kırmızı elmayı çaldım. Şimdi göbeğe indireceğim. Suda var ya bir su. Yani bizim satılan tatlı sular var ya, onlara 10 kat basar. Şerbet gibi su yani, o kadar lezzetli ya. O kadar lezzetli, o kadar lezzetli, o kadar lezzetli ki bak görüyor musun, kendi kendine dönüyor. İndik yavaştan camiye doğru gidiyoruz şimdi. Burada ufak bir pazar kurmuşlar, böyle çörek ekmek falan satıyorlar. Şurada hemen bir mısır satıyor ablalarımız. Böyle bir pazar. Şurada lorlar falan var. Gene ekmek çeşitleri. Gene burada bir inşa bir şeyler yapıyorlar. Burası da böyle. Hemen şu dağların arkası, yani biraz daha arkası Sincan Uygur Özerk Bölgesi. Hemen aşağıda da Tibet'in özerk bölgesi var. Burada yaşayan vatandaşların bazıları Rus kökenli ve çocukları görüyor musunuz? Tam bir Rus çocuğu, böyle sarışın sarışın. Yani burada bayağı etnik grup yaşıyor. Ruslar yaşıyor. İşte Özbekistan'dan gelen halk var. Buranın halkı var. Buradaki Çin'deki özerk bölgelerden isyanda, işte savaşlardan kaçan, Çinlerin baskısından kaçan insanlar gelmiş buraya, göç etmişler. Ondan dolayı burası biraz farklı bir memleket olmuş. Gelip burayı görmenizi gerçekten tavsiye ederim. Eğer buralara yolunuz düşerse Karakola mutlaka gelin, buraları bir görün derim. Ne diyorduk? Dunganlı Müslümanlar diyorduk değil mi? En son ne demiştim? Ta Ukrayna'ya kadar yayılmış bu Dungan Müslümanları. Şimdi caminin önüne geldik. Camide ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Şam'ın, Ümre'nin burada saat birimleri var. Keza buranın da saat birimi burada yazıyor. Hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Sonra şöyle içeri doğru yavaştan girelim. Gördüğünüz gibi böyle tamamen bir Çin mimarisiyle yapılmış. Burası 19. yüzyılın sonlarına doğru yapmaya başlamışlar camiyi. 20. yüzyılın da başlarına doğru da bitirmişler. Yaklaşık 7 yıl falan sürmüş zaten. Pek fazla uzun da sürmemiş. Şöyle hemen burada İbrahim Hacı Camisi'nin çevre düzenlemesini ve abdesthanesini, tadilatlarını TC Başkanlığı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajantisi TİKA tarafından gerçekleştirmiştir diyor. 2016 yılında TİKA buraya gelip buradaki çevre düzenlemesini ve abdesthaneleri yapmış. Şurada da bir ofisleri var. Şu an restoran halinde içerisi. Müezzinimiz de burada. Ben konuşmuştum geçenlerde müezzin abiyle de. Selamünaleyküm.
Я не шучу, просто я серьезно говорю. Ну, проходите еще. Я не шучу, конечно.
Nasılsın abi, iyi misin?
Elhamdülillah. Hazır. İmam, imam.
İmam burada mı? Geldi mi?
Bir yerde болуш керек.
Ha, burada geldi.
Азыр мен карап көрөйүн.
Aa, görek hadi. Bu arada imamımız da İzmir'de görev yapmış.
Азыр намазга келеді.
Ha, namaz gitti ha.
Намаз 10 минут калды намаз келеді.
Aa, 10 dakika kalmış bu arada namaza da.
Азыр көрөбүз, келди ми, келмеди.
Umarım gelmiştir. Dediğim gibi kendisi İzmir'de görev yapmış çünkü.
А жок, келмedi.
Gelmemiş mi daha?
Азыр келеді, намаз келеді.
Az gelir ha. Tamam. Tamam. İmamımız gelmeden önce ben sizi buraları biraz gezdireyim, buraları anlatayım. Ya mimarisi gerçekten, ben Karakol şehrine geldiğimden bu yana hayatımda ilkleri yaşadım iki defa. Bu tahta olan katedral gerçekten muazzam ve mükemmel. Keza aynı bu Çin yapısı olan bu gördüğünüz cami de öyle. Şurada bir tane minare var. Bu minareyi 20. yüzyılın başlarında olsa gerek yakmışlar. Burada ufak bir savaş çıkmış tekrardan Sovyet zamanında. Bu caminin minaresini yakıyorlar. Yaktıktan sonra da buradaki cemaat bu caminin minaresini tekrardan yeniliyor. Müezzin abim anlatmıştı bunu. Ondan edindiğim bir bilgi daha. Şimdi caminin içine girelim. Bu arada dışarıdaki saat birimleri aynı şekilde burada da aktif bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi çalışıyor. İçeri girelim bakalım.
Buralar böyle kilimden halıdan yapmışlar tahtanın üzerine. Buralarda keza öyle. Gördüğünüz gibi içerisi olduğu gibi ahşap. Aslında Dunganlı Müslümanlar kendilerini Hui diye adlandırıyor. Tibet tarafındaki özel bölgede, Uygur Sincan bölgesindeki özel bölgede çok Hui Müslümanları yani Dungan Müslümanları yaşıyormuş. Sovyet zamanında kendi ülkelerinde Çin'de çok baskı görüyorlarmış. Baskıdan dolayı bu Sovyet ülkelerine, buralara kaçmışlar. Buralara göç etmişler. Dedim yani ta Ukrayna'ya kadar gitmişler diye. Peki bunlar nasıl Müslüman olmuş? Bu Huiler nasıl Müslüman olmuşlar? Peygamberler zamanında sahabeler ta Çin'e kadar ticaret amaçlı gidiyorlar. Oradaki genç kızlarla evlenip oradaki halkı yavaş yavaş Müslümanlaştırmaya çalışıyorlar ve bunu başarıyorlar. Çin'de birkaç tane mescit ve büyük camiler yapmaya, inşa etmeye başlıyorlar. Orada çok eski, gerçekten Çin'de o kadar çok eski böyle camiler var ki yani çok muazzam. Bu cami diğer camilere göre, bahsettiğim bölgedeki camilere göre çok daha ufak ve görseli o kadar daha şey değil. Ama mesela Kazakistan'ın bazı bölgelerinde, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yakın olan bölgelerde çok devasa ve böyle böyle hubbeli hubbeli büyük büyük camiler var. Efsane, görmeniz gerekiyor. Gerçekten çok böyle efsane bir şey. Böyle uçlarında da hilaller var. Bunda mesela ışık var. Aynen. Bunda ışık var. O camilerde hilal var. Ha, bunun da üstünde var. Şurada gösterebileceğim bilmiyorum ama ha, şuraların arkasında hilaller var. Gösteririm birazdan onun da. Camiler yapıldıktan sonra insanlar da bayağı bir Müslümanlaştırıyor. Ondan sonra Müslümanlık bayağı bir yayılıyor. Sahabeler vefat ettikten sonra bu sefer tebliğ görevini Sufiler Orta Asya'dan devralıyor. Devraldıktan sonra Çin'e gidiyorlar. Çin'de birçok insanı tekrardan Müslümanlaştırıp camiler, mescitler yapmaya başlıyorlar. Bu arada vakit zamanı şu an. Birazdan görüşürüz. Sufiler Tibet'te ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde çok büyük bir savaş kazanıyorlar. Gel zaman git zaman Dunganlı Müslümanlar orada çok rahat yaşıyorlar. Burada da Sovyetlerde de çok savaş olduğu için burada arada sıkışıyorlar. Sovyetler çekildikten sonra bütün halk buraya gelip taşınıyor. Ha, tabii birçoğu gene Çin'de kalıyor ama çok büyük zulümlere uğruyorlar. Hala nasıl Uygur Türkleri zulümlere uğruyorsa günümüzde aynı şekilde bu zulümler hala da devam ediyor maalesef ki. Bak üçünün de dişleri böyle altın var. Hepsi de genç bir de.
Ve dişleri altın. Boylu boyunca. İmamla tatlı bir muhabbet ettik İmam abimizle. Video çekmeyi unutmuşum. Bazen böyle güzel anlar oldu mu kamerayı mamerayı her şeyi unutuyorum. Bu bölümde benden bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Durumlar bundan ibaret. Kendinize dikkat edin. Diğer bölümde görüşmek üzere.